Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben İlknur Öğretmen. Bir uzaktan eğitim dersinde yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber Türkçe müzik ve sanat etkinliği yapacağız. Bugünkü etkinliğimiz Anneler Günü ile ilgili. Anneler Günü'nde annemize neler yapmalıyız? Her zaman annelerimizi Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben İlknur Öğretmen. Bir uzaktan eğitim dersinde yine sizlerle beraberiz. Bugünkü etkinliğimizin konusu Türkçe müzik ve sanat etkinliği. Bugünkü etkinliğimizde sizlerle beraber annelerimize kalpten bir tane kart hazırlayacağız. Ama onun öncesinde isterseniz birazcık Anneler Günü ile ilgili sohbet edelim. Kimler annelerini daha çok seviyor? Annelerimize nasıl yardımcı olabiliriz? Annelerimize neler yapmalıyız? Herkesin annesi kendine göre çok değerlidir değil mi sevgili çocuklar? Annelerimizi üzmemeliyiz. Onlara değer vermeliyiz. Evlerde kendi işimizi de kendimiz yapmalıyız. Bu konuda annelerimize daha çok yardımcı olmalıyız. Çünkü anneler çocuklarını çok severler. O yüzden annelerimizin kıymetini her zaman bilmeliyiz. Sadece bir günde değil, her gün annemizi çok sevmeli, annelerimize çok değer vermeliyiz. Evet, isterseniz ilk önce annelerimizle ilgili bir tane sanat etkinliği yapacağız. Ben size gerekli malzemelerimi sayayım. Sonra da hep beraber etkinliğimizi yapalım. Ondan sonra da şarkımızı söyleyelim. Evet, bir tane böyle yarım fon kartonu kırmızı. Kalp çizeceğiz. Benim elimde böyle bir kalp kalıbım var. Süslemek için artık materyaller kullanabilirsiniz. Ben de böyle çeşitli şekillerde boncuklar var. Ve yapıştırmak için de piritim var. İsterseniz hep beraber önce fon kalbimizi bir çizelim ve keselim.
Evet. Benim kalbim hazır. Ben şimdi elimde bulunan materyallerle kalbimi süsleyeceğim. Siz de evde istediğiniz malzemelerle süsleyip annemize hediye edebilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, böyle annemize güzel bir şekilde kalbi süsleyip isterseniz bir büyüğünüzden yardım alıp içine güzel notlar da yazabilirsiniz. Evet çocuklar, isterseniz şimdi de hep beraber Anneler Günü şarkısını söyleyelim. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Evet çocuklar, etkinliğimiz burada bitti. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosunda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.